Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaeli kaya nokta com nokta tr.
doksan iki doksan dört yılında Eşme Belde Başkanlığı görevlendirmesiyle tanıştı. Yani okul yıllarında seksen dört seksen altı okul yıllarında mil-, e, ülkü ocaklarına gidip gelen, ülkü ocaklarındaki tanıdığı arkadaşlar vasıtasıyla da ülkü ocaklarında tanıdığı arkadaşların ilçe yönetim kurulu üyesi olması babıyla da teşkilat başkanı arayışlarında bir gün Eşme'ye geldiklerinde biz seni Eşme Belde Başkanı olarak atıyoruz dediklerinde görevlendirilen, o göreve de uyan.
Neden M H P? Aydın Ünlü neden M H P'yi tercih etti başkanım? Neden M H P? Ne vardı M H P'nin diğerlerinden farkı neydi?
Tabii o zamanlar okul yıllarında çevre önemliydi. Benim çevremdeki tüm arkadaşlarım ülkücü olması babıyla ben de ülkücü olmayı tercih ettim. Karşı fraksiyonda karşımdaydı. Onları da izledim. Ülkücülerin birlik beraberliğini, samimiyetini, arkadaşlığını gördüm. O günkü aklımla ülkücü olma kararı verdim ve ülkücü oldum.